Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle Rocky ödül haritasını oynayacağız. Yanında Eray var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada Eray'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Büyük harflerle Eray Demir.
Büyük harflerle mi bilmiyorum. Ben de kanalımın adını.
<laughs> Arkadaşlar siz yazın da çıksın. Yani çıkarsa evet.
Yani çıkar çıkar 49 aboneli.
Evet, 49 abone biri. Neyse.
Yakışıklı çocuk.
Biz hemen başlayalım.
Başlayalım. Ay.
Evet, başlayalım.
Arkadaşlar bu arada bir tane rozet geldi bedavaya. Çok güzel bir rozet. Ben bayağı bir sevdim. Bir de bu haritada bayağı eğlenceli bir haritaya benziyor. Yakın yakın ya.
Evet.
Yakın oynuyor.
Böyle değişik haritaları biz seviyoruz zaten.
Evet, her videoda <laughs> söylüyoruz bunu.
<laughs> Evet. Hep değişik harita gelsin diyoruz zaten. Siz de yani duymadıysanız duyunuz. Kişi almış oldum işte, güzel oldu. Ah. Atlayacaktım. Öldüm.
Lan.
Oh! Daryl. Çok değişik oldu. Arkadaşlar herhalde denemek için almış. Çünkü Eray de denemek için aldı. Almıştı.
Bir tane video almıştım ama.
15 şeyin biz niye hep kaybediyoruz arkadaşlar? Biz birlikte, Eray birlikte oynadığımızda hep kaybediyoruz yalnız. Ya üf.
Normalde her zaman kazanırız arkadaşlar bu arada yani. Her zaman yani, her zaman.
Evet, genelde kazanıyoruz.
Her zaman. <laughs>
Her zaman. <laughs> Ama o kadar pro değiliz.
Yani. Orta düzeyde oyuncu.
Eray gerçi arkadaşlar, Eray'da Surge çıkan. Yok, Surge miydi?
Uf, ultiyle iki kişi mi aldım ben? Videoda iki kişi aldım aynı anda ultiyle. Allah öldüm.
Ben bir tane Carl almışım. Bir tane şey aldım. Evet arkadaşlar, şu an. Bilmiyorum. Şu an öndeyiz ama bir yıldız.
Arkadaşlar bu arada bende yeni koltuğun yeni aksesuarı var.
Evet arkadaşlar, onu da Eray bu akşam atacak. İzlemeyi unutmayın.
Akşam videosunu çekeceğim ve atacağım.
Evet.
Bayağı güzel bir aksesuar.
Ben de dün bayağı video attım. Lou'yu falan tanıttım. Yeni gelen karakteri. Aa, kaybediyoruz. Bir ara öndeydik 49'a 48. <laughs> Üf, şeye atlıyor ya her seferinde. Buraya Jessie ile girmek mantıklı ama insanların canını azaltıp öldürüyor. Şey. Tariti. Gel. Ta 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 ta.
Hadi alabiliriz.
Öldüm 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm. 64'ü bence de alabiliriz.
Alabiliriz. Ama öldüm ben.
İkiniz de öldünüz.
Alamadım. Ama yakındık ya.
Alamadık. Evet. Bunda kupa kaybediliyor değil mi? Evet.
77 bayağı bir yıldız alınıyor ama baksanıza. Onlar 71 77'ye kadar çıktı.
Evet ya. Evet. Kaybettik. Olsun. 6 rütbelik bir karakterle, yani 21 rütbelik bir karakterle girmeyiz veya 20'den yüksek bir karakterle.
Neyse. Ben girdim. Eksi 6 yedim.
<laughs> Evet, ben de eksi 5 dedim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, mesajdan dolayı özür dilerim. Sürekli mesaj geliyor. Ama WhatsApp mesajı değil Allah'tan.
Neyse biz hemen tekrardan girelim.
Ne oynayalım? Bunu mu oynayalım yoksa şey oynayabiliriz aslında. Yarışmaya katılan haritalardan.
Öbürkünü.
Neyse fark etmez benim.
Soygun oynayalım. Ben Dynamike alacağım. Dynamike.
Benim görevim var mı? Ben görevleri bitirmiştim galiba. Evet. Ben ne alsam? Ben de El Primo alayım. Bayağıdır El Primo ile oynamıyorum ben.
Evet oynamıyor. Eren sana Surge mi çıkmıştı?
Evet.
Search. Arkadaşlar buraya Eren Search çıktı. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Montaj Stars.
Evet arkadaşlar Montaj Stars'ın alsın nereye?
Montaj Stars burada var. Adamın adı Montaj Stars.
He.
Hı hı. <clears throat>
Brawl Stars, Montaj Stars.
Bak meteor atıyorum şeye.
Ne? Sen nesin ki şu an?
Hı?
Ha, şey mi atıyorsun? Ama bizde buradan atıyorlar. Buraya bir Dynamite'la gelmek yanlış arkadaşlar. Yani doğru bir şey ya, ben bildiğim doğru ama sanırım yanlış. Çünkü kaybettik. Bakın bir canı kaldı. Sıfır can. Yani orada vuruyordu ama.
Evet.
Olsun.
İğrenç bir harita.
Evet arkadaşlar ben hiç beğenmedim.
Neden? Çünkü kaybettik.
Çünkü kaybettik. Biz kazanınca beğeniyoruz, kazanmayınca kaybediyoruz.
Arkadaşlar bizim beğendiğimiz haritalar, kazandığımız haritalar ve Türk haritalar.
Evet. Çift hesaplaşma. Belki o Türktü. Değildi ama sanırım.
Çift hesaplaşma mı oynayalım?
Evet arkadaşlar bakın.
Surge.
Gözlüklü Surge. Gözlüklü.
Arkadaşlar hem Surge'um var hem Gale'im.
Evet. İkisi de kromatik.
Hemen Surge'ü 15 yapmam lazım.
Evet. O yüzden oynuyoruz zaten. Kaybetmemiz.
Ne oluyor biliyor musun? Surge'de bir kere seviye atlayınca ultiyle hızlanıyor Surge. Daha hızlı ilerliyor.
Ha.
İkinci seviyeye atlayınca ateş menzili artıyor. Üçüncü seviyeye atlayınca böyle birine vurunca 6 tane dağılıyor böyle.
Arkadaşlar bakın bu da size bilgi olsun. Yani search ile alakalı. Search alırsanız 6-7 seviyeye çıkarmaya çalışın.
Allah. Ama zaten 6-7 seviye yok ki.
Yok mu?
4'e kadar var.
Ha, 4. 5. 4. 3. 4. seviyeye kadar çıkartın siz, o size yeter.
Ben en çok 3'ü seviyorum. Hem hızlı ilerliyor hem menzili artıyor. Bak şimdi seviye artacağım mesela.
Hı.
Bak şu an daha hızlıyım. Ama ben... Aslında ultiyle alabilirsin belki.
Alabilir miyim onu? Ama yanlış yere atarsak alamayız. Arkadaşlar şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok.
Ben geliyorum, ben az geldi 5.
Geldi geldi 5.
Allah.
Ona şey geldi. Korktum korktum.
Bakın arkadaşlar bende şu rozet geldi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane video izleyince Ere'ye bir şey gelmiş de o bana gelmedi, anlamadım. Rozet falan gelmiş. Baya böyle çok güzel görünüyor bir sürü rozet. Bende yok.
Ben
To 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 to.
Surge'e hemen 7 seviye yapmak istiyorum. Çünkü aksesuar çok işe yarıyor.
Hani 7 seviye olmuyordu?
Nasıl? Hayır şey normalde.
Ha. Alacağım.
Değil, ben o normal seviye değil ki oyundaki seviye atlayınca.
Ha.
Şey yani ulti yapınca, ulti basınca.
Ha. Şurada bir tane bul vardı sanırım. Evet var.
Allah.
Bul azlık ya orada saklanıyor da onun takım arkadaşı nerede ben onu merak ediyorum.
Sürekli ölüyor mu ya da <laughs> Bibiymiş.
Allah. Tak.
Şu Bibi'yi alabiliriz.
Ay ölmedi.
Öldü. Tamam, güzel güzel güzel.
Bu ne yapıyor burada ya?
Bilmiyorum. Öldü gitti işte. Ölen birisinin ultisini al. Tut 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 tut. Aa, öldüm öleceğim öleceğim öleceğim.
Öldüm. Tut tut.
Olsun. Olsun, kaybetmedik. Yani eksi yemedik. Evet.
Havada şey oldu.
Adam tam bana dön yani bir şeye dönükken. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.